Herkese selamlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün test serverındayız. Oyuna yeni eklenecek olan katili deneyeceğiz arkadaşlar. Katilimiz Tokyo Ghoul adlı animeden geliyor. Sanırım animedeki ana karakter. Çok anime kültürüm yok. Özür dilerim bunun için. Hikayesini çok bilmediğim için çok bir bağlantı kuramadım karakterle ama oynayış olarak, mekanik olarak gerçekten çok beğendim. Zaten mobil katilleri çok seviyorum. Hemen ilk üç avantajını tanıtayım. Daha sonra da bir tur botlarla girelim. Bir tur da normal oyunculara karşı oynayalım. Botlarla girmemin sebebi karakteri daha rahat kullanabiliyorum. Özelliklerini daha rahat gösterebilirim. Bu yüzden ilk maç botlarla gireceğim arkadaşlar. Hemen avantajlarını tanıtayım. Bir bağırma çocuğum, dur sakin ol. İlk avantajımız kimse özgür değil. Bir kurbanı ilk kez kancaya astığımızda bir nişan kazanıyoruz. Toplamda dört tane nişan kazanabiliyoruz. Tüm jeneratörler tamamlandığında bütün pencereler ve düşürülmemiş paletler nişan başına on dört saniyeliğine kullanılamaz hale geliyor. Tam bir oyun sonu avantajı yani. İkinci avantajımız acıya mahkum. Kurbanlara normal saldırımızı sekiz kere vurduğumuzda sönük bir totem efsun totemine dönüşüyor. Daha sonrasında normal saldırıyla kurbanlara hasar verdiğimizde hasar verdiğimiz kurban on beş saniye boyunca yüzde beş topal durum etkisi altına giriyor. Yani yüzde beş daha yavaş hareket ediyor. Hareket hızı azalıyor. Katilimizin son avantajı ise ebediyen dolaşık. Bir kurbana herhangi bir şekilde hasar verdiğimizde bir nişan kazanıyoruz. En fazla sekiz nişan kazanabiliyoruz. Her bir nişan için kurbanları yerden yüzde dört daha hızlı alıyoruz sırtımıza ve kancayı yüzde dört daha hızlı asıyoruz. Bu avantajı Freddy'nin avantajıyla kombolayabiliriz aslında. Freddy'de de vergazı diye bir avantaj vardı. O da her jeneratör bittiğinde kurbanları yerden alma hızınız yüzde dört artıyordu. Bu avantajla birleştirilirse flash save falan yemezsiniz. Çok hızlı alacağınız için timing yetmez zaten. Hadi bakalım, katilimizin avantajları böyle. İlk maç botlarla girelim. Hadi bakalım, ilk maçımızdayız. Dediğim gibi botlarla oynuyorum. Katilin özelliğini daha rahat anlatabilmek için. İkinci maçta ise normal insanlarla gireceğiz. Katil gayet mobil arkadaşlar. Bakın şu mesafeden bile şöyle atlayabiliyoruz. Ben çok beğendim. Zaten mobil katillere bayılıyorum. Burada hemen biri varmış. Onu bir ısıralım. Şimdi buna düz vurmayacağım. Ki modu göstereyim size. Şimdi buna ilk, e, ilk direkt atlayınca sanırım yapamıyoruz bu özelliği. O yüzden iki kere atladım. Ne oldu buna? Bozuldu çocuk. Şöyle vuralım, düşürelim hemen. Şu an hiddet moduna girdik arkadaşlar. Yani birini böyle ısırıp kanını içtiğiniz zaman hiddet moduna giriyorsunuz. Hiddet modunda da sıçramanız üç kere oluyor. Sol altta gördüğünüz gibi. Normalde iki idi. Hemen şöyle gidelim. Yanlış atarsanız eğer böyle bir bekleme süresine giriyorsunuz. Bir saniye, bir buçuk saniye falan.
Oğlum dur bismillah. Şeye bak ya. Şimdi direkt attığımda ısırabilecek miyim? Yok, direkt attığımda ısıramıyorum. Bunu iki kez yapmanız gerekiyor. Özelliğimiz tekrar gelsin. Şimdi bu bir. Dur dur Renato dur gitme. Bu iki. Çok uzaktan yakalayabiliyorsunuz kurbanları böyle. Benim bayağı hoşuma gitti o yüzden. Ama şu avantaj normal saldırınız ile vurduğunda diyor ya. Yani katille ilk vur, hasarınızı zaten normal vurmuyorsunuz. O yüzden bu katilde çok kullanılmaz diye düşünüyorum. Şimdi normal de vuralım. Şu şeyi kasalım. Avantajın nişanlarını kasalım. Hmm, nereye gitti? Oraya gitmiş. Tamam. Dur kız, seni tutmak istememiştim. Ama mesafe kapatmak için mükemmel katil. Entropi gibi bence. Entropi de bu şekilde çünkü sürekli mesafe kapatabiliyor. Mori'miz de var zaten. Mori'yi de göstereceğim. Şimdi tekrar atlaya atlaya gidelim bakalım. Hop bir. Spider-Man. Dırırırırı. Oğlum onu tutsaydım. Ay yetişmiyor. Neyse tamam, direkt buraya geldik. Sen niye bu jeneratörü bu kadar zorluyorsun? Spa. Normal oyuncu musun yoksa? Hı? Burada yakalarız herhalde. Abi ısıracağım şimdi. Paletten geçebiliyor muyuz? Ona bakalım. Aynen öyle. Paletten de geçebiliyoruz. Güzel. Bir iki eklentisine baktım. Ee, kırmızı eklentisi paletleri kırıyormuş bu şekilde. Tam ayrıntısını hatırlamıyorum ama belki bir şartı vardır. Şöyle hemen yetişelim. Oğlum bak beyninizi patlatırım sizin ha. Botsun lan sen. Atla. Tamam. Bu arada bot mod diyoruz ama iki jeneratör kaldı. Çok, çok garip bir oyun ya. Killer Shake'e bakalım. Bakın atamadım mesela. Bir buçuk saniye falan ceza yedim. Şöyle bakın buradan Yunjin'i yedim mesela. Çok garip. Bu burada sıkıştı sanırım. Seni de bir vurayım şöyle. Buraya gelmek. Buraya gel. Allah'ım bu paletleri nereden buluyorsun ya? Tamam, Meg'i de hemen düşürdük. Katili oynayış olarak beğendim ama biraz Legion'ı andırdı ya. Legion'da şey oluyor ya, özelliğinizi düşüremiyorsunuz. Tabii dört kişiye vurursanız özelliğinizde beşinci kişi düşüyor. O ayrı konu da, onu saymazsanız eğer düşüremiyorsunuz. Biraz öyle geldi bana. Yani atlayıp zıplamak çok güzel ama özellikle vuramadığımız için şuradan yetişir mi? Yok canım. Abarttım.
Ha, eğer hiddetliyseniz deminki gibi üçüncü atlayışınızda yanlış hatırlamıyorsam şey yapabiliyorsunuz. Çok hızlı geçiyorsunuz pencereden. Zaten çok hızlı geçmiştik. Ayrıca pencereleri kapatan eklentileri de var. Bu şekilde pencereden geçtiğinizde. Şey gibi, Bamboozle gibi. Hemen bunu da astık. Şöyle mesafesini ayarlayamadım hala, alışamadım. Şu kadar bir mesafesi var. Bence güzel. Şuradan birini tutar mıyım içeriden? Kız! Nereye gidiyorsun? Hı? Nom nom nom. Cincim. Tamam, bu paleti alalım. Üstüne gidelim tekrar. Şöyle direkt çeksem ben seni. Okey. Tamam, burada Yunjin'e vuralım. Tamam, Mori'miz gelmiş. Hemen açık bir alana alacağım. Özellikle şu tarafa götüreceğim ki oradaki <laughs> jeneratörü bitirmesinler. Çünkü botlar dehşet alanınızı duyduğu zaman kaçıyorlar. Mori'ye bakalım. Mori'si bayağı bir şey ya. <laughs> Va- vahşi, vahşet var. Mori'sini sevdim. Hoşuma gitti bayağı. Botlar kaçıyor dedim ama siz kaçmıyorsunuz galiba ha? Nekçim. Isırayım ben seni. Seni de içelim. Ha, buradaymış. Okey. Hemen şöyle tekrar dönelim şeye. Isırırım. Isırırım oradan. Güzel. Paletin arkasından bile ıs- ısırıyor böyle bu arada. Ya da ben mi bug yaşadım bilmiyorum. Oyuncu paleti atmıştı bana çoktan. Fakat ben onu tutup paletin arkasından yedim bildiğiniz. Menzilli bir saldırı olarak geçiyor herhalde. Atla bakayım. Palete yetişir misin? Şöyle vurayım. Tamam, güzel. Şöyle hemen peşinden gidelim. Hop, ısırırım bir parça. Oh, afiyet afiyet. Hemen Maggie'yi alalım, öldürelim. Şurayı kıralım arkadaşlar. Şöyle peşinden gideceğim. Tutayım ben seni bir. Keşke geçtikten sonra tutsaydım aslında. Çok hızlı geçerdik. Tamam, güzel. Seni de şurada öldürsek herhalde bir nesne bizi engellemez. Niye bunu soruyor sürekli?
Nom nom nom. Güzel güzel. Morisini beğendim. Ya bir saniyelik cezadan sonra düzeliyor. Çok da sorun olmuyor. Ama normal oyunda büyük ihtimal o bir saniyelik ceza size çok şeye mal olabilir. O yüzden alışmak lazım iyice. Hemen David'i düşürelim. David'i öldürebiliyor muyuz? Seni de öldürebiliyoruz. Hemen seni de öldürelim. Bayağı doyduk. Ben bunu iftar saatinden önce atacağım. Millet acıkacak anasını satayım. Hadi Renato, daha normal oyun gireceğiz. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, katilin özelliklerini umarım daha iyi anlamışsınızdır. Şimdi normal oyunculara karşı girelim. Bakalım neler yapabileceğiz. Evet arkadaşlar, oyuncularla olan maçtayız. Sanırım yarım saat ya da kırk beş dakika bekledim. Oğlum ne yapacaktık biz? Onu <laughs> unuttum anasını satayım. Ha, katili tanıtıyorduk değil mi? Doğru. Hemen şöyle bir gidelim bakalım. Şurayı tutabilirsem tutamadım. Burada biri varmış zaten. Kes. Işığımı saklayayım. Direkt vereceğim paleti, verme verme. Seni bir ısırmak istiyorum ben ama. Lan!
Senin kafanı.
Oğlum alakasız şuraya tutuyordum ya. Valla ısıracağım ben bu oyunu. Çok az kaldı ya. Her şey paleti de var. Ee, şöyle peşinden gelebilir miyim? Tamam. Oğlum acayip güçlü lootlara gidiyor ki bu. Onu bu taraftan kovalamam daha iyi. Yoksa pencereyi kullanabilir. Bu şekilde en azından medium atlarsa vurabiliriz. Burada duruyor hala. Oğlum deneme şeyi zaten. Gel şuraya ya. Kanka. Kanka biraz abartmıyor musun? Şöyle denemem lazım artık. Yoksa acayip oyalayacak bizi. Evet, Freddy ile şeyi kendi avantajını komboladım bu arada. Daha hızlı yerden kaldırma. Kandırıkçı aldım ama çalışıyor mu? Çalışıyormuş, tamam. Bitiyordur. Oğlum deneme şeyi bu. Sakin olun. İç mi? Su. Kaysu. Ya bakayım. Ya bakayım Feng. Seni şöyle bir nom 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 ısıralım. Ya şu spotu salın artık. Şu paleti alayım da oynamasınlar orada ya. <laughs> Eşek ya. Seni de cezaya götürelim. Ceza da uzak kalmış biraz şansa. Tamam. En iyi sabotajı sen atıyorsun. Sakin ol. Arkadaşlar yapmayın. Gerizekalılar. <laughs> Salaklar sizi.
<laughs> Aa, bu kadar salak oyuncu daha görmedim ya. Paleti vermesi lazım. Çünkü şeyim var. Kandırıkçım var, yoksa paleti vermezse çok sıkıntıya girer. Bunu düz kovalayacağız. Bunu ısırsak da bir şey olmaz arkadaşlar. Dedat falan yoktur umarım. Ha, Dedat mı vardı? Dikkat etmedim. Şöyle hemen aradaki farkı kapatayım. Ne oldu oğlum? Nereye uçtun öyle? Hemen arkandan ben de geleyim. Aa, arkasından gelmek istiyordum aslında. Vurmak istemiyordum. Ama adam derin yaralı değildi. Daha doğrusu benim işaretimi almamıştı. İşaretimi almadığı için vurduk yanlışlıkla. Şöyle arkasından çıkalım hemen. Burada bir tane vururuz. Güzel. Hmm. Paleti vermen lazım. Tamam. Şöyle bir direkt yanaşsam sana. Hemen özelliği kapatsam. Gayet güzel, gayet güzel. Hemen seni de alalım. O flash'ı at da ben bir çıldırayım burada. Oğlum zaten kırk dakika oyun bekledim. Neyin flash'ı yani? Neyin tryhard'ı? Bak arkam, arkamda hala birileri koşuyor şu an. Maymun. Tekrar geri atlasam. Ha, düz gitmiş ki. Bu çocuk çok güçlü spotlara gidiyor ya. Ne bu şimdi T-Bag'ler bilmem neler. Güzel yerden yakaladık. Ee, burada yakalayamam. Burada yakalarım ama. Ah be. Burayı sen mi attın ya? Burayı kurbanlar attı arkadaşlar da. Kesin var ya bu attı. Ya eşek. Bunu zaten daha önce ceza kancasına asmıştık. O yüzden buraya asacağım. Şu paleti çıkaralım aradan. Oğlum bitirmeyin canım, dur. Dur bitirme. Şöyle atlaya atlaya gidelim. Bu kim? Hemen seni de bir ısırayım. Nom nom nom.
Neyin bu? Şimdi bu adamın peşine düşebiliriz. Nereye gitmiş? Atamadım bak. Daha menziline alışamadım ya. Aslında bir iki tane eklentisi var işte. Neydi? Kagune sıçramasının menzilini iki metre arttırır gibi eklentiler var. Keşke onları alsaydım. Neyse bu bizi duymadı. Umarım yetişiriz. Şuna vuralım, aradan çıksın. Yoksa bizi üzecek. Şuna yetişmek için şöyle yapacağım. Onu ısırmak istememiştim. Şu üstüne atmaya çalışıyordum. İyice dibine gireyim diye. Oğlum çok... Allah'ım ya. Hmm. Artık kanırsın var. Yakalayabilirim herhalde. Yetişir miyim? Yok, yetişemem. Güzel, aldık. Şu Lori'yi öldürmem lazım ya. Hemen yanımda. Oğlum geri zekalı mısınız siz? Test server'ı bu ya. Gel chase atalım. Neyin derdi bu anasını satayım. Spotlara baksana. Spotlar da acayip güçlü. Hiçbir şey yapamıyorum yani. En azından şunu alayım ben, öldüreyim ya en iyisi. Şöyle atlayalım. Geri dönüyor. Okey. Bunun dedardı var. At dedardını. Seni bir öldürelim. Ya da dur, Maria nerede? Maria hi, Maria hu. Çok yakına atamıyorsun, o biraz kötü. Şunu ısırmak için böyle bir şey yapacağım. Isıramadım. Tamam, şimdi ısırdım. Ufak ufak bug'ları vardır herhalde ya. Bir şey olmaz. Şu şeyi alacağım. Ne oldu? Ekranda bug kaldı. Bırakır mısın onu? Tamam, git şuradan. Şunu bir öldürelim bakalım. Sonra diğerini deneriz. Bunu niye soruyor acaba? Merak ettim bak, internetten bakacağım. Nom nom nom. Bug kaldı böyle ekranda ya. Şöyle bir gidelim bakayım. Merhaba. Hayır, Mori falan görmek istemiyor musun? Niye bu şeyler? Kaçma isteği falan. Hani test server burası. Hani bir şey kazanmıyorsunuz falan. Çok ilginç oyuncular ya. Yani Ayazyel çiftliği çok şey geldi. Güçlü lootlar geldi ya. Ulan ben atsam bunu mal mal spotlar gelir. Adamlarda gelen spotlara bak. Zaten o ağacın olduğu spot, o çok güçlü bir spot. yüz elli kere çevirebilirsiniz orada katil. Yani kırk dakika maç bekledim. Bu takım olmamalıydı ya karşılığı.
Sonuçta burası test server. Adam akıllı chase atalım, bir şey yapalım. Adamlar jeneratör rushlayıp kaçmaya çalışıyorlar falan. Çok ilginç. İşte geri zekalı maymunlar. Alacaksın burada test serverında hemşireyi. Bunların hepsini slug atacaksın. Disconnect atacaklar. Oyundan soğuyacaklar yani. Bunu yapacaksın bunlara. Test serverında da sinir oldum ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Yeni katil böyle. Bakalım oyuna geldiğinde kesin alırım. Çünkü benim çok hoşuma gitti oynayışı. Güçlü mü güçsüz mü şu an bir yorum yapmayacağım. Çünkü oyuna gelmeden önce birkaç bir şeyleri değişebilir. Ana oyuna eklendiğinde tekrar bakarız. Beraber karar veririz. Ama genel olarak mekanik olarak benim hoşuma gitti. Direkt Spider-Man gibi oradan oraya ağ atıyorsun gibi. Koşuyorsun ediyorsun. Ben gayet hoş buldum açıkçası. Zaten Çete de çok güçlü bir katil değil ama Çete'yi oynamayı seviyorum mesela. Muhtemelen bu katil benim için öyle bir katil olacak gibi duruyor şu anlık. Evet, ben keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.